14 Mart 2022. Fren tekniklerinde hangi teknikler kullanılmalı? Sıralama nasıl olmalı? Zordan kolaya, kolaydan zora doğru. Şu anda bu düz giderkenki frenlemelerden bahsediyorum. Viraj değil de düz giderken ki frenlemeler. Gazlı fren 8 adlı fren tekniği şu anda çok ön planda. Anlaması, anlatması biraz güç, zor bir teknik ama güvenlik derecesi çok yüksek. Bunun bir aşağısında gazlı fren 9 var. Gazlı frenin 8'in bir aşağısında gazlı fren 9 var. 8'i pek yapamayanlar, anlayamayanlar için 9 var. 9 daha kolay, anlatması, anlaması daha kolay. 9'dan da bir aşağı derecedeki daha kolay bir teknik gazdan önce adlı bir teknik. O nasıldı? Ben gaz kolunun kullanımı nasıldı? Şu gaz kolu baş parmak aşağıda, diğer parmaklar manetin üzerinde. Hani pek fazla zaman kaybetmeden ön fren yapabilmek amaçlı parmaklar manetin üzerinde bu şekilde gaz veriyordum. Gazdan önce tekniği nasıl? Gaz henüz açıkken arka frene basılıyor, hızlı basılıyor, kitlemeden lakin kitlemeye yakın basılıyor, ayak çekilmiyor. Peşine gaz, el avucu yarım santim kaldırılıp itmek suretiyle gaz komple kapatılıyor ve peşine ön fren sıkılıyor. Bu üçü tek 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 1-1,5 saniye gibi bir sürede ön fren yumuşak da sıkılabilir. Bu gazdan önce tekniği. Bundan daha kolay belki denilebilecek bir teknik. Eskiden kullanmış olduğum arka limon adını vermiş olduğum bir teknik. Bu neydi? Burada önce gaz kapatılıyor. Bu gazdan önce tekniğinin tersine önce gaz kapatılıyordu komple. İşte el ayağını kaldırıp yarım santim itmek suretiyle diyelim. Gaz kapatıldıktan sonra arka frene hızlı bir şekilde kitlemeye yakın lakin kitlemeyecek derecede basılıyor. Ayak çekilmiyor ve peşine ön fren kullanılıyordu. Arka fren, ön fren, tık tık, arka ön tık tık gibilerden arka frenden ayak çekilmiyordu. Arka limon tekniği de bu idi. Bu dört teknik denebilir. Yani kolaylık derecesi, zorluk derecesi, yani en bu dört teknik içerisinde bu gazlı fren 8 dediğim yapma daha güç ama daha güvenli dediğim, ondan bir aşağı gazlı fren 9, ondan bir aşağı gazdan önce tekniği, ondan bir aşağıda arka limon tekniği diye düşünmekteyim.
Ölüm freni denen sistem neydi? Ölüm freni ön frenin bu şekilde bir anda sonuna kadar sıkılması ve bırakılmaması meselesidir. Bu dört teknikte de ölüm freni yapılabilir. Yani ama arka limon tekniğinde, yani ilk zamanlar kullanmış olduğum bu teknikteki eğer ölüm freni kullanılmak isteniyorsa, yani ön fren çok sert kullanılmak isteniyorsa düşük süratlerde pek uygun değil. Hız icap ediyordu ona. Ama gazdan önce tekniğinde de düşük süratlerde ölüm freni yaptığımı hatırlıyorum. Bu dört teknik düz giderken düşünülebilir, yapılabilir. Dediğim gibi basitlik derecesi, zorluk derecesi ifade ettim. Eğer ölüm freni mesela gazdan önce sisteminde ölüm freni yapılmak istemiyorsa önce arka fren kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde basılıyor, ayak çekilmiyor. Peşine gaz kapatılıyor, peşine ön fren sonuna kadar sıkılırsa gazdan önce sisteminde ölüm freni olmuş olur. Eğer gazlı fren 9'da ölüm freni yapılmak isteniyorsa, gazlı fren 9 nasıldı? Gaz açık, önce arka fren kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde ayak çekilmiyor. Peşine baş parmakla gaz kapatılıyor ama tam kapatılmıyor. %10 gibi bir açıklığa kadar kapatılıp orada bekletiliyor. Peşine ön fren devreye giriyor. Ön fren eğer bu noktada sert sıkılırsa %10 açıklıkta sabit kalmak durumunda iken ön fren sert sıkılırsa bir anda bu da ölüm frenidir. Durmaya yakın bu %10'luk kısım kapatılabilir. Durmaya tahmini az bir mesafe kala kapatılabilir. Eğer gazlı fren 8'de ölüm freni yapılmak isteniyorsa yine aynı sistem fakat ön fren çok sert sıkılacak. Nasıl gazlı fren 8'de ölüm freni? Gaz açık. Önce arka fren kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde hızlı basılsın, ayak çekilmesin. Peşine ön fren çok sert sıkılacak ama %65 noktasında, %100 kitleme noktası diye düşünürsek ön frenin %65 noktasında baş parmak hızlı bir şekilde kapanıyor. Kuru zeminse komple gaz kapatılıyor. Islak zeminse %10 açıklığa kadar kapatılıyor. Orada sabitleniyor. Durmaya tahmini az bir mesafe kala o %10'luk kısım kapatılıyor. Ama ölüm freni yapılacaksa gazlı fren 8'de çok sert ön fren kullanılabilir. Ama çok sert de kullanılsa bunun yine bir %60-65'i vardır. Mesela arka frenin peşinden diyelim çok sert kullanılıyor ya, 65 noktasında baş parmakla gaz kapatılabilir. Bu şekilde. Bir de bu sistemlerde hepsi için geçerli olabilir. Yokuş aşağı inişlerde kuru zemin ya ıslak zemin, özellikle ıslak zemin yokuş aşağı inişlerde Gaz eğer kapalı olarak iniliyorsa frenleme yapılmazdan evvel ilk etapta %10 gaz hızlı bir şekilde açılmalıdır. Arka limon ve gazdan önce sisteminde de bu yapılsın. Gazlı fren 9 ve 8'de de bu yapılsın. Yani gaz kapalı bir şekilde yokuş aşağı iniliyorsa frenlemeye başlamadan evvel, arka yahut ön frene başlamadan evvel hızlı bir şekilde gaz %10 açılsın. Peşine arka fren kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde basılıp ayar çekilmesin. Arka frenin peşine ön fren devreye sonuna kadar sıkılsın. Bu %10'luk açık kısım durmaya az bir mesafe kala da kapatılabilir yahut da durduktan sonra da kapatılabilir. Bu şekilde bir durum. Yani bu dört teknik arka limon, gazdan önce, gazlı fren 9 ve gazlı fren 8 şeklinde anlatmış olduğum dört teknik sıralı olarak düşünülebilir. Kolaydan zora doğru arka limon en kolay diyelim. Gazdan önce biraz daha zor. Gazlı fren 9 biraz daha zor. Gazlı fren 8 bana kalırsa en zoru ama en etkilisi. Bu şekilde bir teknikleri sıralamak suretiyle anlattım. Evet, yani demek istiyorum ki gazlı fren 8'i yapamayan 9'u yapsın, 9'u yapamayan gazdan önce yapsın, gazdan önceyi de yapamayan arka limon yapsın diyorum.